Merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile buradayım. Sevgili yaylar, sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor? Bununla ilgili bir kart açılımı yapacağım. Hemen kartlarımı karmaya başlıyorum. Sizler niyete dahil olunuz. Bu arada videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Her şey sizin için. Emeğe saygı duyduğunuz sürece burada sizlere burç yorumları paylaşmaya devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar bu burç yorumları bittikten sonra Ocak 2023 burç yorumları gelecek, haberiniz olsun. Takipte kalarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi sizler için kartları seçiyorum. Bakalım niyetinizde hangi kartlar gelecek? Hepinizin niyetine tabii ki. Önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor? Bununla ilgili bir açılım olacak. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, sevgili yaylar. Öncelikle bazı konularda çok büyük tıkanıklıklar yaşadığınızı görüyorum, hissediyorum. İki arada bir derede kalmış gibisiniz. İki kişi arasında bir ikilem var şu anda. İkileminiz var. Yani gerçekten büyük bir kararsızlık var hayatınızda. Karar veremiyorsunuz. Hani kararınızı kimsenin etkilemesine izin vermiyorsunuz. Kendi fikrinizle hareket ettiğiniz için duygular değil de mantıkla karar verebileceğinizi düşünüyorum önümüzdeki 3 haftalık süre içinde. Özellikle parayla ilgili çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Ya bir iş terfisi, ya iş yerinde maaşınız artacak, yeni bir kazanç kapısı belki aralanacak ama gerçekten bir arkadaşınızla belki bir ortaklık işine gireceksiniz. Belki el sıkışacaksınız. Belki işte ne bileyim size çok güzel olanaklar sağlayacak. Belki bu arkadaşınızın iş yeri var, onun yanında çalışmaya başlayacaksınız. Güzel günler sizi bekliyor. Para konusunda belki şu anda büyük bir sıkıntı yaşıyorsunuz, evet. Ama bu sıkıntıyı yedili bir vadede atlatacaksınız. Özellikle aşk hayatınız yenileniyor. Özellikle bu ayın 28'inden itibaren güven konusunda hiçbir probleminiz kalmayacak artık. Partnerinizle, eşinizle birbirinize olan tutumunuz çok değişecek. Daha anlayışlı, daha sevecen, daha naif yaklaşacaksınız birbirinize. Özellikle arkadaşlar partnerinizin ya da sizin doğum günü olabilir. Ona bir kutlama yapılabilir. Belki sürpriz bir kutlama olabilir. Yani aslında bugüne kadar sorun olarak neyi gördüyseniz bunların küçücük bir şey olduğunu fark edip birbirinizi yaşamaya başlayacaksınız. Bir şeylere geç kalmamak adına. Hani kavga, gürültü, huzursuzluk çok fazla yaşanmış. Artık buna bir son vermenin tam zamanı. Onun haricinde arabanızla ilgili bir problem olabilir. Arabanızın ön Yerden bir yerden, motordan bir ses geliyor olabilir. Bununla alakalı ya bakım ya da servise gidecek arabanız. Önümüzdeki bir hafta arabanız serviste olabilir. Bunu söyleyeyim özellikle. Ama ya bir arkadaşınız ya da ne bileyim hayatınızda çok yakinen tanıdığınız bir kişi gizli bir aşk yaşıyor ama evli ya da nişanlı biriyle. Onu çok ciddi uyarmış olabilirsiniz. Belki hala uyarıyorsunuz ama aklını başına toplamamış. Gerçekten büyük problemler yaşanacak. Arkadaşınız böyle bir hatanın içine nasıl düştü bilmiyorum ama onu bu durumdan gerçekten çıkarmanız gerekiyor. Çünkü yaşadığı şey bir aşk değil, bir macera. Bunu çok sonra fark edecek ve ailesiyle arası çok fazla bozulacak. Hatta şehri bile değiştirebilir, taşınma kararı bile alabilir. Böyle bir gündem hissediyorum. Sevgili yaylar, sizin ailenizle ilişkileriniz kötü ilerliyor olabilir. Size çok fazla sorumluluk verilmiş. Belki kardeşlerinize size verilen sorumluluk verilmedi. Size yapılan bir haksızlık var. Belki bununla alakalı bir serzenişte bulunacaksınız. Biraz ailenizden uzaklaşacaksınız. Kendinizi toparlamak, kendinizi düzeltmek, kafa yapınızı değiştirmek, daha doğrusu işte kavga etmemek, tartışmamak için kendi kabuğunuza çekileceksiniz. Onu hissediyorum ben. Hani gereksiz şeylerle kendinizi üzmeyip takıntı haline getirmeyeceksiniz bir şeyleri. Onun haricinde iki tane yolculuğunuz var önümüzdeki haftalarda. Gezi planı gibi düşünün. Bir yere gezmek amacıyla 2 günlüğüne küçük bir kaçamak olarak adlandırabiliriz bu durumu. Yeni şeyler öğrenmek, eğitim hayatınıza kaldığınız yerden devam etmek, farklı hobiler edinmek, sanata düşkünlüğünüz artabilir, farklı hobiler gündeme gelebilir ya da siz farklı yeteneklerinizi fark edip bunların üzerine gideceksiniz. Küçüklük yaşta çalışmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Belki eğitim hayatınızı yarıda bıraktınız. Şimdi o bıraktığınız hayatınıza tekrar başlama kararı alacaksınız. Yani yeni bir başlangıç yapacaksınız. Özellikle arkadaşlar isminde M harfi olan bir erkek. Bu açılım dinleyen kadın yaylar, aklınızdaki erkeğin isminde M harfi varsa bu kişiden size bir evlilik teklifi gelecek. Mutlu bir yuva hayal ediyor olabilirsiniz ve bu kişiyle evleneceksiniz. Muradınız gerçekleşecek. Özellikle hayatınızda böyle kendinizden yaşça büyük bir olgun erkek var mı? Ne istediğini bilen bir kişi. Fiziken yaşça büyük bir kişi özellikle. Bu kişinin üzerinizde emeği çok olabilir. Size bir konuda işi düşebilir. Daha doğrusu işi düştü demeyelim de sizden bir yardım isteyebilir, ona destek verin isteyebilir. Çok zor bir durumda olabilir. Ona büyük bir destek sunacağınızı düşünüyorum. Yaşlanmış olabilir. Sağlık problemleri gündemde olabilir. Ya bir kağıtla ilgili bir iş var ve bunu size soracak, size danışacak. Belki işinizle alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum ben bu durumun. Öyle hissediyorum.
Evet sevgili yaylar, kendinizi öyle bir fark ediyorsunuz ki. O sessizce içsel dünyanıza yönelip kendi kalbinize doğru yolculuk yapıp kendinizi keşfedeceksiniz. Neyin doğru olup neyin yanlış olduğunu biliyorsunuz. Sizi yönlendirmeye, sizi doldurmaya çalışan o insanları hayatınızdan def ediyorsunuz. En önemlisi de bu. Araba almak gibi bir durumunuz varsa 5 aylık süre içinde araba alabileceksiniz. Özellikle bu haftanın başında kredi çekeyim, bir takım borçlarım var bunları ödeyeyim, tek bir yere borçlanayım gibi bir düşünceniz varsa krediniz onaylanmayabilir. Ya da şu anda kredi çekmeyin, 28'inden sonra daha uygun olabilir canlarım. Bir beklenmedik bir olay yaşanacak önümüzdeki günlerde. Ani gelişen bir haber gelebilir size bir anda. Hızlıca gelecek yani bu haber. Özellikle size bu haberi getiren kişinin yanına gitmek zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Uzun bir yolculuk ama. Öyle söyleyeyim size. Ya bilmiyorum, ablanız mı? Bir kadınla ilgili bir olay. Ablanızla ilgili bir problem olabilir. Onun yanına gitme kararı alabilirsiniz. Durumlar biraz ciddi olabilir. Bir kriz yaşıyor olabilir. Kendi hanesinde. Özellikle arkadaşlar, bekar olan arkadaşlarım. Kalbinize şans vermediğinizi düşünüyorum. Hayatınıza birini almak konusunda o kadar düşüncelisiniz ki. Hani alayım mı almayayım mı? Hani ya da hayatıma birini almak istemiyorum. Şu anda aşk hayatım önümde değil, ikinci planda. Farklı konular gündemimde. Bir takım arkadaşlarınız siz mutsuzsunuz diye sizi biriyle tanıştırabilir. Öyle söyleyeyim. Öyle bir gündem hissediyorum aslında. Bugüne kadar belki geçmiş ilişkilerinizde partneriniz, yani eski sevgiliniz sağlam bir duruş gösterip kararlı davranamadı. Belki kendinden emin olamadı. Yani kendinizi kale gibi sağlam hissedemediniz. Arkanızda durmadı. Ama şimdi bu yeni tanışacağınız kişi sizin arkanızda sapasağlam durabilecek. Yani sevildiğinizi hissedebileceksiniz. Bu kadar net söylüyorum size. Bence çok büyük konuşmayın. Kalbinize bir şans vermeniz sizin için çok iyi. Onun haricinde üçlü geçen bir süre içinde elinize toplu miktarda bir para geçecek. Bu parayı ziynet eşyası alıp değerlendirebilir. Farklı bir yatırım yapabilirsiniz. Evinizle ilgili bir takım tadilat gerektiren işler gündemde. Bunlara kafa olarak çok yoğunlaşacağınız ama çok yorulacağınız bir gündem olacak. Bilmiyorum, dekore etmek için farklı tadilat gerektiren işleri bu hafta yaptıracak olabilirsiniz. Her şey üst üste gelebilir. Evinizde bir takım beyaz eşyalarınız bozulabilir. Bu sizi gerçekten çok sinirlendirecek. Ama en önemli uyarım yarından itibaren iş hayatınızda patron yöneticinizle Bir takım ağız dalaşı yaşanılabilir. Öfke kontrolü yaşayabilirsiniz. Dikkat edin bakın. Ağzınızdan çıkanları iki kere düşünün. O şekilde yorumlayın. Öyle söyleyeyim size. Bir anda düşünüp esen insanlarsınız, parlayan insanlarsınız. Sonu kötü olabilir diye düşünüyorum. Onun haricinde biraz kilo almış olabilirsiniz sevgili yay erkekleri. Kolesterol, yağlanma, karaciğer yağlanması. Bununla alakalı sıkıntılı bir zaman düşünüyorum sizin için. Umarım bir an önce toparlarsınız. Böbreklerinizle ilgili bir ağrı hissedebilirsiniz. Bol bol su için ve beslenme rutininizi değiştirin. Beslenmenize hiç iyi bakmıyor, kendinize hiç iyi bakmıyor olabilirsiniz. Biraz kendinizi öne atacağınız, ben merkezinize biraz kendinizi koyabileceğiniz bir zamanda olacaksınız. Biraz kendinizi sevmeyi bilin arkadaşlar. Bu kadar net söylüyorum. Bir hamilelik haberi var. Çocuk düşünüyorsanız, bebek düşünüyorsanız çok verimli zamanlardasınız. Onun haricinde önümüzdeki 5 aylık süre içinde çocuğunuz olabilir, bebeğiniz olabilir, hamilelik haberleri gündemde olabilir. Ya da çocuklarınız varsa çocuklarınızın eğitimi, kariyeri, hayatı ile ilgili çok güzel haberler gelecek size. Ve size evladınız gurur yaşatacak. Bunu da bir kenara yazın. Hepinizi öpüyorum. Sevgili yaylar, bugünkü burç yorumumuz böyleydi. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Sizleri çok seviyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. 3 tane burcumuz kaldı. 3 burcu da tamamladıktan sonra Ocak 2023 yorumları da gelecek. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere canlarım.